Ya burada ne oluyor?
Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor.
Ne lan bu şekiller?
Elimden! Zekalı! Önüme geçiyorsun.
Ağlama hadi oyna.
Gel sen ne yapıyorsun orada gel.
Nerede o bize meydan okuyan battal oğlu? Erkeksen çık meydana!
Buradayım.
Hepinizi döverim lan.
Yuxum gelir.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Sen kimsin? Çık dışarı çık!
Sus lan!
Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür.
Artık kaçacak yerim de kalmadı şu an.
Buranın uç beyi benim.
Gel lan!
Gelme üzerime katil.
Durmak yok, pompaya devam.
Bize niye kimse rahat vermez ki?
Sana bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.
Helikopter.
Bak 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 bak.
Ne oldu oğlum, ne oldu lan ibne?
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni.
Dedim ki niye? Bana silah silah, silah.
Allah'ım kurban olayım sana ya.
Ver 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 ver.
Odadasın odada. Beri bak beri.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Lan!
Gel buraya! Gene kaçmaktan başka çaremiz yok.
Biz ormanların kralıyız aslanım. Bize çakılabilecek canımız yok.
elli kuruş versene. Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz?
Çıkın lan karşıma. Çıkın karşıma!
Anam Allah, anam Allah boku yedik ahir. Ava giderken avlandık. Anam bak bak hareketlere bak.
Seti avlıyor.
Adam var ya, anam avradıma küfür diye burada bitirecek beni.
The boy! Da!
Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Geliyor.
Bruh. Bruh.
Pislik yapacağım.
Bana para ver, bana para ver.
Merhabalar.
Efendim hoş geldiniz.
Üç numara beni tut. Üç numara beni tut. Üç numara beni tut.
Gerçekten oynamayacağım ya. Gerçekten diyorum oynamayacağım abi ya. Gerçekten oynamayacağım ya. Yok abi yok ya.
Geliyor geliyor.
Gelme üzerime katil.
Uy babayın aklına sıçayım vurma. Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Oğlum siz bekleyin oğlum. Yozgat'tan var ya bir kamyon adam getireceğim. Çenem kopmuş şerefsizler.
Bunlar nasıl insan? Bunları neyle beslemiş büyütmüşler ya?
Amerikanların bir lafı vardı, bildin mi? Nedir o? Fuck you!
Kara köpek seni. Kara köpek seni.
Bu nereye gitti? Lan şimdi düşürdüm. Lan sen baygınsın, nereye gidebilirsin? Bak sonuncu kesin bir yerde pusuyor ya. Bütün takımını yedim ya leblebi gibi. E bir tırstı tabi.
Kara köpek seni.
İçerim yanıyor bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram çok derin.
Bana nasıl yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram çok derin. Bana nasıl yardan aman bir haber verin.
Watch out!
İçerim yanıyor yar yar yaram çok derin. Bana nasıl yardan aman bir haber verin.
Watch out! Marked a location. Help! I'm knocked down! Watch out!